Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Tam ışığın orada. PARANOYAKS'tan merhaba arkadaşlar. Bir uygulama videosunda, Randonautica videosunda hatırladığınız gibi birinci veya ikinci nokta olarak bir fabrikaya gelmiştim. O fabrika şu anda burası ama size yansımıyor maalesef. Yalnız şuraya fotoğrafını bırakıyorum. Gece görüş kamerasıyla bir fotoğrafını çektim. Bildiğiniz gibi o fabrikada biz fazla uzun süre kalmamıştık ama yine de çekimlerde falan böyle tuhaf bir görüntü kayması vesaire gibi birkaç şey olmuştu. Bugün onları incelemek için tekrardan içeriye gireceğim. Tek başımayım bugün. Ve içeride kafamda GoPro ile çekim yapacağım. GoPro ile çekimi bugün ilk defa denemek istiyorum. Çok etkili olacağını düşünüyorum. Ekipmanlarıma kattım. Niye diye sorarsanız çünkü benim baktığım yerde nereye dönersem anlık siz de aynı şekilde benim gördüğümü göreceksiniz. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmaz. Artı onun yanında EVP ve EMF ölçümü yapacağım. Bakalım neler olacak. Şu anda tekrar size fabrikayı göstermek istiyorum. Bir saniye ışığı yakacağım. Ama hiçbir işe yaramaz galiba. Bakın şu anda böyle karlar zaten biraz yıkılma aşamasında olduğu için ama görünmüyor maalesef. Neyse ben tekrar kendime çeviriyorum. Yıkılma aşamasında olduğu için etrafı demir parmaklıklarla örtülmüş. Giriş aslında yasak. Ama ben tabii ki içeri girip araştırabildiğim kadar araştıracağım. İçeride artık bir görüntü yakalar mıyız, yakalayamayız mıyız bilemiyorum. Arkadaşlar lütfen gerçekten şu anda saat 11, eksi derecelerdeyim. Bu video için bir like ve 5 yorumunuzu alırım. O zaman başlayalım. Hadi giriyoruz. Evet. Arkadaşlar gizli gizli giriyoruz. İnşallah sesim iyidir, görüntü kalitesi iyidir. Bu GoPro'yu yeni aldım. Ve şu anda kalitesi vesaire her şey nasıl hiçbir fikrim yok. İnşallah her şeyi size yansıtabiliyordurum. Arkadaşlar EMF aleti yanımda. Fabrika burada. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. EMF aleti aktif gördüğünüz gibi. Aktif olduğunu zaten kendisinde gösterdi. Yalnız şöyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer fazla çalarsa, fazla dıt dıt ederse arkadaşlar kapatacağım.
Şimdi ilk başta geçen sefer gittiğimiz noktaya doğru yaklaşacağım. Bakın bir de gördüğünüz gibi şöyle çekeyim etrafı. İlk ayak izleri benim. Önümde ayak izleri yok. Kar yağmış daha yeni, görüyorsunuz. Yan tarafta da yok, arkada da yok. Tek bunlar var. Devam edelim. En çok korktuğum şey şu anda GoPro'da. Hani normal kamerada çekip çekmediğini görüyorum ya. Şimdi korkacağım buralarda. İleri geri gideceğim, aşağı yukarı eve gideceğim. Baktım görüntü falan yok. Ondan çok İnşallah öyle bir şey olmaz. Neyse, kötü düşünmeyelim. Zaten ortam tuhaf. Buraya bildiğiniz gibi geçen de Randonautica uygulamasında bize koordinat olarak geldiğinde gelmiştik. Gerçekten de tuhaf. Şöyle bir gösteriyorum. Çok iğrenç bir görüntü. Ve yüksekliğine bakın. Neyse şöyle devam edelim. Ben fazla konuşamayacağım. İyi seyirler diliyorum size. Selamun aleyküm. GoPro'ya, GoPro diyorum, EMF'e geçmiş.
Benim arabamın yanına bir araba geldi, o yüzden. EMF sinyali de var, üst kata çıkacağım. Benim arabanın yanında bir araba durdu. O yüzden biraz. Az önce çünkü tam oradan bir ışık da belirmişti. Ama gitti galiba. Neyse, bir şey yoktur. Kameraya da yansımıştır. Az önce tam ön taraftan bir ışık yansıdı ve yanına da, arabanın yanına da bir araba geldi. Neyse ama şimdi biz çekimimize devam edelim. İğrenç ya. Alo?
Alo, az ışığına dikkat et. Bir araba şey traktör geçiyor, geri dönüyor şu anda.
Geri mi dönüyor?
Evet ama ışığına dikkat et. Dabei für paar Minuten. Ben, çocuklar döndü mü gidiyor mu geliyor mu? Hadi bir bakın da. Gidiyor, tamam.
Tamam.
Tamam. Für paar Minuten. Nicht dein Licht aufmachen. Ben burada çünkü telefonda konuşuyormuş rol yapacağım geri dönerse yani.
Tamam oldu. Okey. Çöz.
Hadi tschüss.
Çöz. Telefon geldi. Kısa çekimden çıkmak zorunda kaldım. Bakın. EMF elektromanyetik alan olmamasına rağmen az önce ölçtüydü. İşte şu yukarıda ne var bir saniye. Kapatacağım şimdilik. Ah bismillah. Arkadaşlar. Burada ufak bir kaza geçirdim. Neyse çıkalım şuradan da. Ah dur tamam. Ah sıkıştım. Of.
Neyse, buradan inelim. Bu arada eldivenleri de unutmuşum. Şimdi farkına vardım. Geçen de hatırladığınız gibi tam şu noktada bir görüntü kayması vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Tam ışığın orada. Bismillahirrahmanirrahim. Tam şurada görüyorsunuz. Yalnız o ne? Alo?
Galiba az önceki gördüğümüz sadece bir ışık oyunuymuş. Bakın tam şuradaki şey beni yanılttı biraz. Burası gerçi bir depo olarak kullanılıyor. Arkamdan ama bir şey yürüyor benim de. Yani o gördüğümüz şey sadece bir ışık oyunu. Onu anladık. Ama şuradan ben mi gördüm, ışık oyunu mu oldu yoksa orada bir araba. Burada olmam yasak arkadaşlar. O yüzden saklanmam gerekiyor araba falan geçerken. Polis falan görürse büyük sıkıntı yaşarım. Böyle çekimler de beni çok geriyor. Bir yönden paranormal mi diyoruz, bir yönden bir şey var mı, ses mi geldi diyoruz. Bir yönden de polisten falan filan saklanıyoruz. Şuraya değil de. Neyse şöyle bir çıkalım. Bir de ön tarafına bakayım. Ama yan ışıkları kapatıyorum. Çok fazla dikkat çekmemek için. Neyse biraz hızlı hareket edelim. Fabrika gördüğünüz gibi yıkım aşamasında ve biraz da depo olarak kullanılıyor ama yine de acayip bir gizem barındırıyor bana sorarsanız. Çünkü burada ışık mı yanıyor ya da ışık mı yansıyor? Ha, ışık yansıyor. Devam edelim.
Jo! Na, nix, ich mach nur ein Video, sorry. Ich mach nur ein Video.
Und was?
Na, na, ich bin ein YouTuber.
Ha?
Ich bin ein YouTuber.
Das ist mir wurscht.
Tekrardan herkese merhaba. Gördüğünüz gibi ben içeride çekim yaparken bir anda arkadan sağ taraftan hiçbir şeyin içinden bir insan çıktı ve orada gayet çok tepkili bir şekilde benim oradan gitmem gerektiğini, orada çok değerli malzemeler olduğunu, nasıl diyeyim, işte orada bulunmamın yasak olduğunu falan gibi şeyler belirtti. Ki kendiniz de gördüğünüz fabrikanın içi boş. Ufak tefek bazı malzemeler var evet, ama şimdi hırsızlık yapmak için oraya girecek malzemeler de yok. Kendiniz de gördünüz. Şimdi ben bu işi gerçekten çok tuhaf buldum. Çıkmak da zorunda kaldım çünkü hani bilmiyorum şimdi neyin nesi, ne oldu içeride. Ben oraya gidip sadece normal bir çekimimi yapmak istedim. Aklımda çok soru işaretleri var. O adam neden oradaydı? İçeride hırsızlık yapılabilecek bir şey yok. Randonautica app'inden oranın çıkması, anormali olarak göstermesi falan filan bayağı yorumu size bırakıyorum. Sizin fikriniz nedir bu konu hakkında? Neden o adam oradan bizi çıkarttı? Neden gece yarısı o adam orada? Şu anda saati de göstereyim size bir saniye. Onu da unutuyordum. Şu anda saat şöyle görünüyor. Neyse ben size söyleyeyim. 23.26, yani saat 12'ye geliyor. Hani gece yarısı saat 12'ye doğru 12'ye gelirken neden boş bir fabrikanın içinde yıkılmak üzere olan bir yerde, içinde hani böyle 2-3 tane inşaat malzemesi var. Çok da büyük de bir şey değil. Yarısı zaten yıkılmış. Tuhaf değil mi sizce de? Gerçekten esrarengiz, tamam çekim kısabilir ama kısa olmuş olabilir. İçeriği de gördünüz ama bir düşünelim. Mantıklı düşünürseniz gerçekten anormal bir şeyler var. Neyse, yorumlara siz de lütfen fikrinizi belirtin. Bunu gerçekten merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.